Alo, Ela. Ne yaptın? Konuştun mu çocuklarla? Nedir durum?
Konuştum.
Her şeyi inkar ettin.
Edemedim.
Ne? Artık her şeyin farkındalar yani. Nasıl edemedin ya?
Ya edemedim çünkü günlüğün tamamını okumuşlar.
Ela, bana tek bir şey söyle. Nasıl çözdün? Alo. Ela. Ela konuşsana, çözüldü mü sorun?
Şimdilik.
Ne konuştunuz?
Yüz yüze konuşalım mı?
Sen önce git şu sorunumu çöz, sustur onları.
Ya Tekin anlamıyorsun. Benden çıktı artık. Konuşmamız lazım.
Tamam. Yeri ve saati mesaj atarım sana.
Görüşmek istiyor tabii. Yine yüz yüze.
Jüli de sandığın gibi değil.
Konu Ali ise ben de geliyorum.
Söz verdi ikisi de. Bir şey anlatmayacaklar Ali'ye.
Onlar daha on yedi yaşında.
Yani?
Sözlerine güvenilir mi hiç?
Sözler asıl o yaşlarda tutuluyor. Sonra sonra bozuluyor insan.
Bilmeye hakkı var diyorlarsa o bir gün bir yerde patlar mutlaka.
Temizlemedik. Halının altına süpürdük sadece. Belki siz de onlarla konuşursanız
Ne arzu ederdiniz?
Ee, kahve lütfen.
kahve alayım.
Ben de bir kahve alayım. Ee, benimki orta şekerli olsun. Hanımefendiye bir tane az şekerli köpüklü. Bir tane de sade köpüksüz.
Peki.
Yani ya sık buluşuluyor bu ara ya da onca yıldır unutulmadı. Öyle ezberden sipariş vermeler filan.
Yaprak, müsaitsen arayacağım.
Rüya,
Karşım ne haber? Çaktırma. Efendim Tekin amca.
Yaprakçığım selam. Ee, okul çıkışı müsaitsen buluşalım mı bugün?
Bir, kötü bir şey oldu değil mi?
Aa, yok yok. Konuşacağız sadece. Barış da gelsin olur mu?
Ya. Tamam, tamam söylerim.
Ee, daha da önemlisi e, Ali'nin bu buluşmadan haberi olmasın. Tamam?
Ya ama... İyi tamam neyse tamam, tamam. Geldi. Anlaştık.
Küçük Titan. Hayırdır? Depara kalkmışız.
Babam darlıyor ya.
Ya kaç gündür kafalar karışık zaten. Konuşalım yolda.
Şey...
Tabii senin başka bir programın yoksa.
Yok canım ne programı? Taner Reis beni kapadı kulelere. Ben ne program yapacağım ki? Yaprak evde otursun. Yok planım.
Hadi gidelim.
Dün de anlatmadın bak bugün de anlatmadın. Neymiş şu çok önemli mesele?
Aslında tam da şimdi. Niye söylemedin Yaprak? Sordum bir işin var mı diye.
Çıkmış aklımdan tamamen.
Yaprak.
Ali.
Söyleyemediğim bir şey var. Niye sürekli peşinde bu?
Ee, bir şey, bir şey istemiştim ben ondan.
Hangi konuda?
Bir şey yaparız demiştik. Bir şeyler yaparız demiştik. İşte sinema falan.
Niye yalan söyledin?
Kızarsın diye.
Kızdırmadı niye oldu? Görüşürüz.
Ali kızdın mı? Görüşürüz dedin ama değil mi? Ya sen hayırdır ya? Ne işin var burada?
Nasıl yani? Randevumuz yok mu Yaprak?
Tamam yani vardıysa da yani Ali gittikten beş dakika sonra buluşurduk işte yani ne var?
Ya ben köşe kapmaca oynamaktan çok sıkıldım. Oradayken niye gelmedi yanıma?
Ya arkadaşlarım beni daha yeni affetti tamam mı?
Nasıl yani ya? Ya affedilecek ne yaptın sen?
Anlayamazsın. Sen anlayamazsın.
Yaprak, bak benimle buluşmak için kimseden izin almanı falan gerek yok. Çok saçma.
Bugün var. Ya bugün, bugün var işte ya.
Neyse. Bu konuşma hiç iyi bir yere gitmiyor. Sen en iyisi atla gidelim biz.
Biliyorum.
Oradan bakınca kötü birine mi benziyorum Barış?
Estağfurullah.
Ha Yaprak, oğlunu kaçıran, annesine göstermeyen bir baba. Kafandaki Tekin amca böyle biri mi?
Değil.
Çocuklar, herkesin kendi nedenleri var. İyi, kötü, doğru, yanlış. Sizin kötülük dediğinize ben babalık diyorum. Ne yaptıysam Ali için yaptım.
Annesini sakladınız ondan.
Anneliği hak etmeyen birinden, evet.
Ya belki bir suçlu değildir, ispatlayamamıştır sadece.
Buraya Ali'yi konuşmaya geldik. Ela'yı değil.
Keşke önceden anlatsaydınız.
Söyleyemedik. Doğru zamanı bekledik. Bekledikçe zorlaştı, bekledikçe zorlaştı.
Şimdi de büsbütün imkansız oldu.
Yani konuşmamızı Ela Hoca da istemiyor ama...
Ama Ali'nin gerçekleri bilmeye hakkı var, değil mi?
Yok mu sizce?
Şimdilik yok.
Hayatın en önemli senesi Yaprak. Önünde bir sınav var, yani geleceği söz konusu.
Tamam da siz şimdi bizden Ali'ye yalan söylememizi istiyorsunuz. Ya ben her gün Ali'nin gözünün içine bakıp ondan nasıl saklarım?
Saklayacaksınız. Ali için. Eğer onu gerçekten birazcık seviyorsanız.
Ela da susacak. Susması gerektiği yere kadar susacak. Çocuklar, benim sizden bir ricam var. Sadece tek bir ricam. Bu da bu konuyu kapatmanız. Yoksa...
Yoksa?
Yoksa Ali'yi ne annesine gösteririm ne de size. Bir yolunu bulurum. Ali bu sırrı asla öğrenmeyecek.
Ali'yi götürürüm diyor.
Kötü düşünmek istemiyorum ama daha önce yapmış, yine yapabilir.
O giderse bizim diğer yarımız gider. Ben onsuz ne yaparım ki?
Ya hepsini seviyorsun da Ali bir farklı değil mi?
Nasıl yani?
Farklı işte yani. Özel. Daha yakın.
Yani Ali Kuş'um benim gamzeli kahramanım. Onun yokluğunda ben ne yaparım hiç düşünmedim ki. Ben beni mutsuz edecek şeyleri düşünmem zaten.
Niye mutsuz olacaksın canım? Yani sonuçta bu sene üniversite senemiz. Ayrılacağız. Başka şehirlere gideceğiz belki.
Biz hiç ayrılmayacağız.
Ya sevgiliniz olursa? Sevgilin onunla görüşmeni istemezse?
Ben aşık da olmayacağım. Sırf bu yüzden bile aşık olmam yani.
Belki onun kız arkadaşı istemeyecek seni.
O zaten olmaz. Anlaştık biz. Onu alan beni de almış sayılır.
Sorun ne biliyor musun? Siz bu hayalleri beş yaşındayken hiç büyümeyecekmişsiniz gibi kurdunuz. Ama şimdi büyüdünüz. Yani kabul edin. Artık çocuk değilsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.